Uçar, yardım çağrıma cevapsız kalmayıp geldiğin için minnettarım.
Kapanı kurmuşsun. Avını beklermişsin Claudius. Ee, o avdan biz de nasipleneceğiz tabii.
Bu, bu mudur? O Çiyan'ın çağırdığı desek?
Koca Bey, bunlar müttefik midir?
Osman Bey'i belanın büyüğünü elimizle çektik. Puh! Bel olsun bize.
Osman Bey.
Çözün beyler, çözün.
Sağ olasın Boran Bey.
Hasan Bey, Koca Bey, bu ne hal böyle?
Haberciyi sana yolladıktan sonra Claudius bizi derdest edip seni tuzağa çekti beyim.
Sizi bu hale koyan her kimse, bunun hesabını sormadan onları öldürmeyeceğim. Hiç tasa etmeyin. Hiç tasa etmeyin.
Varıp akıllarını başlarından çekip alalım beyim.
Yo, asıl sizin burada olmayışınız. O vakit akılları başlarından gidecek. Ondan sonra da peşimize düşünce o vakit ne olacağını anlayacaklar. Yaralısınız. Bu halde cenge giremezsiniz. Böyle yaralı halde cenge girmenize müsaade edemem. Haydi küffar kisvesine bürünüp gizlice ormandan çıkarsınız.
Seni nasıl bırakırız Osman Bey?
Sakın ikiletmeyin dedim. Haydi. Haydi yiğitler. Haydi gideriz.
Sağ olasın Koca Bey.
Haydi Hasan kardeş. Osman Bey'in tertibi için sezilmeden buradan çıkıp gitmeliyiz.
Alaaddin'den sonra şimdi sıra Sofya'nın Poena'sında. Ya da Osman'ın Halime'si artık. Nasıl çağıracaksın?
Yazık ki Osman kızının esaret haberini alamadan geberip gidecek.
Bu da ne demek şimdi? Ne olmuş burada?
Kafes kırılmış. Yem kaçmış. Sen böyle mi tedbir alırsın Claudius?
Osman'a yetişip tuzağımızı anlatmadan önce yakalayacağız onları.
Dur! Atları getirin!
Kuçar! Ne yapıyorsun? Yetişmemiz lazım.
Osman Bey ve beyleri bu tarafta.
Aksine yanlış bilirsin. Tam da karşındayım.
Osman!
Oo, Devletli Osman Bey diyeceksin. Şimdi çoksunuz diye korkmazsınız ha. Şunu unutmayın. Nice azlar, nice çoklara galebe çalmıştır. Azapla size bunu göstereceğim.